İyi pizza, güzel pizzanın, Dronkula'nın Cadılar Bayramı etkinliğinin yedinci yedinci gece konuklarına hoş geldiniz. En baştan başlattım çünkü size bir tane başarım göstereceğim. Bunu belki biliyor olabilirsiniz ama eğer bilmiyorsanız da öğrenmeniz açısından göstermek istedim videoda. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım geçelim. Evet, hiçbir şey yapmayacağız. Böyle bekleyeceğim bakalım ve başarımımızı alacağız. Yapmamız gereken tek şey beklemek. Ve bugün de ne var? <gasps> on tane elmas var bugün. Bugün kritik. Neyse ben bunu böylece bir bekleyeyim bakalım. Görüşürüz.
Six hours later.
Evet, ağır gün. Bir günde sıfır pizza hazırla. Böylece bu başarımı da almış oldum. Benim almamışım. Dedim ki hem videoda göstereyim. Bilmeyen varsa da görmüş olur. Eksi beş. E o zaman bu arada hem şurada elmas var. Hem de gece yedide elmas var. O yüzden Dronkula'da ba nasıl olur, kolay zor tartışılır. Neyse vakit kaybetmeden geçelim. Ay. Yeşil olmak kolay değil. Clint tenime uyumlu bir arkadaş pişirebilir misin? Yeşil sos ve yeşil malzemeler benim nasıl biri olduğumu anlayacaktır. Bu arada böyle kalmış ama sorun olmaz umarım. Zaten söyleyerek doldurduğum için. Yeşil sos, dolma biber ve fesleğen. Acaba peynir olacak mı? Peynirsiz deneyeceğim önce ya. Yeşil diyor çünkü. Eskiden benim beddah ve yeşil varlığımı yarattığı için yaratıcıma kızardım. Ama bu pizza benim hayatıma yeni bir anlam kattı. Öyle bir konuştu ki dedim kesin gömüyor pizzayı. Kendisi kadar yeşil bir pizza ile buradan çıktı. Kesinlikle itici görünüyordu. Bana aynısından iki tane. İster bana hasedinden kudurdun de ama ona verdiğin yeşil pizzadan iki tane de ben istiyorum. Peynir olmasın. Peki. O zaman pesto sos. Ben ona pesto koydum değil mi? İnşallah öyledir. Neyse. Dolma biber.
Ve fesleğen. Bu pizza sümüksü, darmadağınık, mide bulandırıcı ve ben buna bayıldım. Dilimlediğim ve dilimlediğim ve doğradığım tüm etlere rağmen hala daha fazlasını istiyorum. Sanırım bir et aşığı olduğumu söyleyebiliriz. Ama bu sebzeleri de sevmediğim anlamına gelmiyor. Belki de bana her sebzeden bir et sever pizza yapmalısın.
One hour later.
Önce et sever yapalım hemen. Domates sos, peynir, sucuk, sosis, pastırma ve jambon. Şimdi gelelim asıl mevzuya. Her sebzeden dediğine göre de sebzeleri koyacağız. Yani soğan ve fesleğen. Şimdi bir tane et sever pizza yaptım. Sucuk, sosis, pastırma, jambon. Sonra da sebze olarak soğan ve fesleğen koydum. Başka da sebze yok zaten. Vay canına, bu pizza benim kadar çılgın. Yeni bir kesme çılgınlığı için bana ilham verdin. Kurbanlarım sana teşekkür edecek. Keşke etmeselerdi. Bileydim kötü pizza yapardım. Eğlenceli bilgi. Ben yarı meyve yarasayım. Bana özel bir meyve pizza yapabilir misin? Tüm meyveler lütfen. Tamam. Önce normal hamur, domates sos, peynir, meyve de zeytin. Şöyle. Ananas.
Dolma biber. Biraz karışık koydum ama yani düzensizliğe takılmayalım. Dolma biber ve patlıcan. Tamam oldu ya. Miyav. Beğendik. İyi, bugün de iki tane iki yerden de elmas vermesine rağmen kolaydı. Şöyle bir bakalım. Toplu almayı planlıyorum. Şu anlık iyiyiz. Tam yedi gecemiz kaldı. Drakula'nın şatosundaki bir gecemizi daha kazasız bir şekilde bitirdik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yarınki gece konuklarında görüşünceye kadar hoşça kalın.